Evet. O bütün bütün peynirler böyle bol bol konuluyor.
Evet. Evet.
Bayağı peynir koyuyorsun abi sen ya.
Abi bunun hakkı neyse onu koyacaksın.
Şöyle göstereyim abi sucuğu. Kaşar peyniri değil, mihaliç peyniri kullanıyorlar bunlar. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Susurluk. Balıkesir'den böyle Bursa'ya doğru giderken yol üstü lezzet turu olarak burayı aldım. Susurluk bir böyle trafik kazasıyla meşhur. O zamanında meşhur mafya, siyasetçi üçgeni, bir de ayranıyla meşhur, bir de tostu varmış. Hadi beraber onu deneyelim sizlerle. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abicim, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Türkiye'nin her yerinde tost var ama sizin tostunuz da bayağı övülüyor.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla ekmeği de farklı. Nasıl yapıyorsunuz tostu, bir anlatır mısınız?
Aynen. Aynen, ekmeğin kara fırın ekmeği.
Kara fırın ekmeği.
Evet. Normal özel tavalarımız var. Tavalara hamur olarak döktürüyoruz.
Hı hı.
Tavalarla çıkıyor şöyle bütün halinde.
Abicim mahsur yoksa bende maske var. Sen bir maskeni çıkarıver, yüzünü görelim.
Tamam. Heh. Ya aslında Suna sen gelsene. Ben dişlerde problem var, sen gel.
Hiç sıkıntı yok abi.
Dur gel Suna sen çıkın.
Evet, bir göster abi. Bir şey olmaz, dişlerde problem olmaz. Evet.
Şimdi peynir, evet.
Peynirimiz böyle özel
Bu Manyas Meliş peyniri.
mihaliç peyniri. Hı hı.
Bildiğiniz kelle peyniri geçer adı.
Hı hı.
Marketlerde satılan gözlü peynirin tuzsuzu.
Tuzsuzu.
Evet. Hani millet bunu kaşar diyebilir ama kaşar değil kesinlikle.
Güzel. Güzel. Bir karışık bir de peynirli tostunuz var. Biz karışıklar istedik sizden.
Evet, karışık peynir. Bizim standart %90 karışık gider yani sucuk peyniri olarak.
Evet abi. Hı hı. Şöyle o peynir dediğinizde bu.
Peynir bu.
Evet. O bütün bütün peynirler böyle bol bol konuluyor.
Evet. Evet.
Bayağı peynir koyuyorsun abi sen ya.
Abi bunun hakkı neyse onu koyacaksın.
Evet.
Yani bize peyniri hepsi özel.
Ekmeğiyle, peyniriyle, sucuğuyla da özel bir tost.
Sucuğu da kendim özel olarak 4 mevsim fabrikası var. Susurluk'ta ünlü bir fabrikadır.
Evet.
Yani et tesisi yani öyle diyeyim. Ona kendim yaptırıyorum. Baharatını kendim ayarlattırıyorum.
Çok güzel.
Yani acısız. Yani %100 dana sucuğu ve
Çok güzel. Bir de siz, ben videolarda gördüğüm kadarıyla bir de sosunuz var sizin içine koyduğunuz.
evet, turşu.
Evet. Şimdi bu müşteriye giden bir sos.
Bunlar sizin kendisi yaptığım tostlar.
Şimdi bu biber bizim mi?
Evet.
Ha, bizim sos. Hemen hazırlandı 2 dakikada. Şöyle sosu.
Buran abi salça var mı?
Evet.
Tamam.
Hemen.
Birinde var. Az.
Tamam. Al.
Ha, abilerin
Bu bizim değil değil mi? Bu içeridekiler bizim.
Fark etmez, onlar olur. Senin önemli değil.
Yok fark etmez. Siz gönderin müşteriyi, ben diğerini bekleyeyim.
Sıkıntı yok.
size salça mı?
Tamam.
Bizimkiler salçalı olsun. Bu da bizim. Okey. Elinize sağlık. Domates salçasıyla üzerine yapıyor.
Evet, domates salçası normal bildiğiniz salça.
Evet ustam.
Yani.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Kullandığınız yağ margarin.
Abi margarin, tereyağı, şimdi bu tip iş yerlerinde tereyağı olmaz. Tereyağı olduğu zaman çok müthiş bir koku veriyor.
Hı.
O kokuyu engelleyemez.
Anladım.
Yani margarin kullanıyoruz.
Tamam.
Yani normal şeyler gibi margarin de güzel margarin kızartması için tosta.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, güler yüzünüz için.
Yani afiyet olsun efendim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Susurluğun böyle adıyla anılan bir ayranı da var.
Bu ayranda yoğurt mu önemli abi sizde?
Kesinlikle yoğurt önemli. Domates bilmez derler. Bizim domatesimiz özeldir.
Hı hı. Evet.
Serada, tamam mı? Şahane bir domatesdir yani. Bu yaz kış da böyledir.
Süper. Bu bölgenin zaten domatesi bayağı lezzetli. Pembe domates diye geçiyor sanırım.
Evet, evet.
Ben de eve alırım, çok lezzetli olur. Ayran nasıl abi? Ayran...
Ayranı abi çok az mandala karışıyor. Manda sütünle karıştırıyoruz.
Ha, manda da var.
O biraz ekşilik katıyor ayrana.
Güzel bir su.
Yani %100, %70 inek eti, inek sütü, %30 da manda sütü.
%30 da manda.
Yoğurdu.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Şimdi gariptir. Türkiye'de böyle en çok izlenen videolar tost videoları oluyor. Ben bunun sebebini bir türlü çözememiştim. Hatta ilk zamanlar YouTube kanalımı kurduğum ilk dönemlerde ya dedim ki tost sonuçta abi dedim, gastronomik değeri pek yok. Hani bunu kanalıma koymalı mıyım? Gideyim böyle gastronomik değeri olan veya yöresel olan, gideyim Van'da keledoşu çekeyim, işte Karadeniz'de gideyim pideleri çekeyim farklı farklı. Adana'nın böyle en iyi kebabını çekeyim. Ne bileyim Diyarbakır'a gideyim böyle güzel ciğerler çekeyim, yöresel yemekler çekeyim. Malatya'ya gideyim oradan kiraz yaprağı sarması çekeyim. Kimsenin görmediği, bilmediği daha lezzetli şeyler çekeyim. O videoları yaptığımda, koyduğumda, hepsi var bu arada. Koyduğumda böyle 50 bin, 100 bin, 150 bin, 200 bin, taş çatlasın böyle 300 bin bandında ilerliyor. Ama ne zaman tost videosu hazırlasam, daha sonrasında bundan vazgeçtim ve tost videosu çekmeye başladım bu inadımdan. Tost videoları böyle 500 bin, 700 bin, 1 milyon izleniyor. Ben bunun sebebini bir türlü çözemedim. Aranızdan bunu çözebilen varsa lütfen aşağı yazsın. Şimdi şu ayrandan başlayalım. Manda %30, %70 tane olan bir yoğurttan yapılıyor. Pipet vermelerinin sebebini anladım şimdi. Şöyle. Böyle ama ağzın yüzün bulaşa bulaşa içtiğin zaman köpükler de geliyor ya, daha lezzetli oluyor aslında ama böyle devam edelim. Şimdi gelelim tosta. Ekmeğiyle, peyniriyle, farklı sucuğunu da kendimiz yaptırıyoruz dediler. Mihaliç peyniri ben evde de zaman zaman alıp kullanıyorum, lezzetli. Şöyle göstereyim abi sucuğu. Kaşar peyniri değil, mihaliç peyniri kullanıyorlar bunlar. Bir ara Zeki Kayahan Coşkun'un gece programına konuk olmuştum ben de. Konuk olmuştum demeyeyim, radyoyla aramıştım. Şey yazmıştım ona WhatsApp'tan. Şeyden dönüyorum. Bugün 7 tane yemek yedim, Karadeniz'den dönüyorum diye dikkatini çekmişti ve aramıştı. Sohbet etmiştik. Ona da bir tostçu önermiştim. Henüz gitmemiş. O da bu tostu çok beğeniyormuş. Şimdi bazı tostları yediğinde ne olur? Çok ağır bir şekilde sucuk kokusu gelir. Bazılarının çok ağır kaşar gelir tad olarak. Bazı yerlerde de bu salçayı tost ekmeğin içine koyarlar. Sonra sucuğu falan koyarlar. O lezzet gelir. Burada biraz daha böyle dengeli olmuş bu durum.
Şimdi usta içeride anlattı. Margarin kullandığını söyledi. Tereyağı kullanmıyor şu şu sebeplerle dedi. Ama bence yani o margarinin sağlıksızlığı durumu var ya, bir plastik plastik geliyor bana. Ondan dolayı sanki biraz ona uygun tereyağları üretilebilir gibi geliyor. Yani bunu kim üretir, kim yapar bilmiyorum ama tereyağı sanki daha yakışır gibi. Şimdi bir Kayseri sucuğu var, çok meşhur. Bir de Afyon sucuğu var. Afyon sucuğunda daha böyle et et bir sucuk yersin. Bu da ona çok benziyor. O anlamda da lezzetli. Mihaliç peyniri daha önce denediniz mi? Seviyor musunuz? Ben çok severim. Evde de bulundururum. Özellikle salatalarda üzerine böyle ince ince koyarsanız salataların çok lezzetli olur. Burası tam bir lezzet, yani yol üstü lezzet durağı. Öyle ekleyin kendinize. Fiyatı nedir acaba tostun ve ayranın?
17 lira efendim karışık.
Tost 17, ayran ne kadar?
Ayranımız 7 lira.
7 lira. 17 lira, 7 lira, 24 liraya da buradan ayrılabilirsiniz. 2022'de artık bu fiyatlar çok uygun bence. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone ol tuşu aşağıda. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Şimdi ben videoyu kapattım ama bir ek bilgi verdiler. Buradan isterseniz hem kargoyla sipariş verebiliyorsunuz, yani telefonla sipariş verebiliyorsunuz. Hem de gelip geçerken buradan satın alabiliyorsunuz. Hem sucuğu, yani şeyin içinde kullandıkları, tostun içinde kullandıkları sucuğu, hem de o bahsettiğimiz mihaliç peynirinde buradan sipariş verebiliyormuşsunuz. Fiyatı böyle 80 lira. Kargoda ne olur bilmiyorum. Ezine peynirleri de varmış, tulumları da varmış ama kelle peyniri dedikleri de varmış. Ama o dediğim gibi buranın tostu kaşarlı değil, mihaliç peynirli ve gerçekten çok çok lezzetli bir peynir bu. Dediğim gibi ben de zaman zaman evde bulunduruyorum. Sanırım ekmekleri de isterseniz size yollayabiliyorlar tostun ekmeğinden. Yani her şeyi isteyip kendinize evde bu tostu yapabilirsiniz. Başka neler varmış? Bak burada erişteler de var renkli renkli. Bunlardan da dediğim gibi sipariş edebiliyorsunuz. O sosu da yaptığınız zaman aynı buradaki tostu yapmış olabilirsiniz.